Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Nyx Uyku'dan Melis Keşan var. Psikologumuz Melis, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Berna.
Bugünkü videomuzun konusu bebeklerde gece kabuslar ve gece terörü. Böyle bir konsept varmış. Ben de Melis <laughs> sayesinde öğrendim. Dedim hemen neymiş bu? Lütfen bir video konumuz yapalım ve hani benim gibi belki siz de bilmiyorsunuzdur ya da bilseniz bile detayını merak ediyorsunuzdur. Hemen başlayalım. Ben de öğrenmek istiyorum.
Tamam.
Bebekler kabus görür mü? Önce bunu merak ediyorum.
Evet görürler. Rüya gördükleri gibi kabus da görürler.
Rüyada görüyorlar, kabus da görüyorlar.
Rüya da görüyorlar. Tam ne zaman rüyaların başladığını bilmiyoruz.
Hmm.
Çünkü hani henüz deneylerle kanıtlanabilir şekilde iletişim becerileri yeterek şu anda rüya görüyor görmüyor bilmiyoruz. Ama rüyaların olduğu uykuları uyuduklarını biliyoruz.
Hı hı.
O yüzden ilk günden itibaren hatta.
Hı hı.
O yüzden evet kabus görüyorlar. Tabii ki iletişim becerileri geliştikçe ya da huzursuz, çok mutsuz uyandıklarında biz onların kabus gördüğünü tahmin ediyoruz. Biraz büyüdüklerinde de aslında anlamaya ve konuşmaya başladıklarında anlamaya başlıyoruz.
Hmm.
Kabuslar evet var hayatlarında. Daha çok da korku kaynaklı evet var maalesef.
Hmm. Peki biz ebeveynler olarak bir şey yapabilir miyiz? Yani bu kabuslarla başa çıkmaları için ya da onlara nasıl yardımcı olabiliriz?
Evet. Kesinlikle yapabiliriz. Şimdi şöyle, kabuslar korku kaynaklıdır genelde, bir endişe kaynaklıdır.
Hı.
Ve evet onlar için bu bir gerçektir. Yani rüyamda canavar gördüm, çok korkuyorum dediği zaman canavar o çocuk için gerçek.
Gerçek. Hı.
Ne rüya ne gerçek hemen ayırt edemeyebilir. Özellikle gecenin ortasındayken.
Hı.
Yaşına göre de çok tabii ki değişir bu davranışlar ama gündüz konuyu konuşmak, gündüz konunun üzerinden geçmek ilk tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesi.
Öyle mi? Hı.
Konuyu yok saymayın.
Hı.
Sizin için ay canım canavar yok saçmalama demeyin çocuğunuza. Çocuğunuz canavarı biraz önce gördü. Siz ona yok deseniz de o biraz önce onu gerçekten gördü. Nasıl yok? Gördüm diyecek size.
Yani benim yok dememle o yok olmayacak.
O yok olmayacak.
Onun kafasında.
O yüzden canavarlar yok ama çocuğunuzun canavar korkusu var.
Hı.
Hep öyle düşünün diye söylüyorum.
Var.
O yüzden korkuların gerçek olduğunu bilin. Korkular yokmuş gibi davranmayın ve konuyu kapatmayın. Özellikle konu bir kabussa konunun üzerinden geçmek, dün ne oldu, bir şeye mi korktun, ne vardı anneciğim demek ve konunun üzerinden geçmek, canavarlar mı var, o zaman canavarlara karşı ne yapabiliriz bir düşünelim deyip bazen yaratıcı çözümler bulmanızı öneriyorum.
Hı. Hı hı. Hı.
Yani ilk aşamada eğer anneciğim ben buradayım, güvendesin, ben seni korurum demek ama o korku devam ediyorsa o zaman yaratıcı çözümlere davet ediyorum anneleri oyuncu olup.
Hı. Ha. Var mı örnek aklında gelen?
Mesela canavar kaçıran pijamalar var. Yani bu pijamayı giyelim canavarlar gelemeyecek var.
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Ya da bazen bu canavar kaçıran spreyleri kullanıyor anneler.
Hmm.
Bildiğiniz su koyuyorsunuz aslında bir spreyin içine.
<laughs> Çok iyiymiş.
Bu gece bu odaya sıkıyoruz ve canavarlar gelemiyor. Canavarları kaçırdık.
Hem oyun gibi oluyor hem
Aynen, oyuncu anneyi oynamak ama dediğim gibi hemen bunu yapmak zorunda değilsiniz. O kadar üzerine, yani çok da üzerine durduğunuz zaman o mesele çok büyüyor.
büyüyor. Hmm.
Önemli olan olması gerektiği kadar üzerinde durmak.
Tamam.
Çocuğunuz korkuyorsa önce o korkuyu konuşun.
Önce, tamam anneciğim, canavarlardan mı korktun?
Hmm.
Anlıyorum korktuğunu ama ben buradayım ve güvendesin, merak etme demek ve güveni vermek.
Hı hı.
Tekrar ediyorsa, o onun o korkuyu atmasına yardımcı olmuyorsa da böyle yaratıcı yöntemler kullanmak ama asla ve asla göz ardı etmemek çok önemli.
Evet, çok iyi oldu çünkü benim de hani bildiğim, hakim olduğum, araştırdığım bir konu değildi açıkçası. Çok öğrendim.
Evet. Evet.
Deniz büyüdükçe de herhalde daha çok muhatap olacağım bunlarla.
Aynen. Eklemem lazım ben de aslında, özür dilerim, unuttum. Bebeklerde de kabus olabildiği için konuşamadıklarında da bunu yaşıyorlarsa aynı şeyi güven ortamıyla vermeniz önemli.
Öyle mi? Hmm. Evet. Ya mesela Deniz bazen şey yapıyor. Ah ah diye gece uykusunda böyle inliyor ya da acaba kabus mu görüyor diye diyorum ama emin olamıyorum haliyle.
Görüyor olabilir. Rüya görüyor da olabilir. Yani rüyada bir şeyle uğraşıyor da olabilir. O illa kabus olmak zorunda değildir.
Hmm.
Bazen çok nedensiz ağlayarak da uyanabilir ve kabus olduğunu düşünüyorsak ya zaten her koşulda yapacağımız şeyin aynısını yapacağız.
Evet. Evet, kucağımıza alıp güven ortamı.
Kucak ve güven ortamını yaratacağız. Bir de tabii ki yapması gereken anne babaların bir şey daha var. O da kabusları ve korkuları engellemek.
Hmm.
Yani kabus ve korkunun temelinde bir endişe ve stres yatıyor. Yani bebeğinizi strese maruz bırakmayın, endişeye maruz bırakmayın. Özellikle yanında kavga etmeyin, bağırmayın, çağırmayın.
Hmm.
Bunlar gerçekten çok önemli. Ve zaten hiçbir ailede olmasını istemediğimiz şeyler bunlar. İkinci ve çok önemli bir şey de televizyondur. Özellikle uyarmam lazım. Sadece televizyon değil gerçi, tüm medya.
Tüm medya, evet. Tablet, telefonlar, bilgisayarlar, televizyon, dijital ekranlar diyebiliriz yani.
Aynen öyle. İki Evet. Aynen öyle, birkaç sebepten dolayı. Bir tanesi bu ekranlarda gördükleri görüntüler çocukların beyninin algılayabileceğinden çok daha hızlı ekran geçişlerine, inen çıkan seslere, özellikle bebeklerin beyinlerinin algılayabileceğinden çok daha fazlasına sahip.
Hmm. Hmm.
Özetle söylersem.
Hı hı.
O yüzden gece uykularını çok fazla bozan bir şey bu. Zihni çok fazla zorladığı için. Gözü, zihni çok fazla zorladığı için. Şey gibi düşünün. Siz de bir dizi izlemeye başladınız. Üst üste, üst üste, üst üste o diziyi izlediğiniz zaman böyle aynen bırakamadınız, bir daha bir daha izliyorsunuz.
Aksiyon sahneleri ya da bir şeyler.
Ay merak ediyorsunuz. Bilmem kaç bölüm izlemişsiniz. Sonra yatıyorsunuz.
Evet.
Gözünüzü kapadığınızda hala o görme aynı şey.
Beyinde aynen öyle. Evet. Aynı şey bebeklere de oluyor.
Aynen. İkincisi de televizyonda gördüğü şeyle gerçekle televizyonda gördüğünü ayırt edemeyebilir.
Hmm. Ayırt edin.
O yüzden de orada olan bir savaş sahnesi ya da sizin için çok normal olan bir münakaşa programının bir sahnesi, iki kişi birbirine sadece laf atıyordur.
Hı hı.
Çocuk için oldukça endişe doğuracak bir içerik olabilir.
Hmm.
O yüzden içeriği de kontrol edemediğiniz özellikle böyle durumlarda kesinlikle önermiyorum.
Aynen öyle. O zaman dijital ekran asla yok, televizyon yok, tablet yok, bilgisayar yok.
Özellikle uyku öncesi.
Yani özellikle.
Kesinlikle hiçbir yararı yok çocuğunuza, inanın.
Peki bir de yine ben hani senden duyduğum gece terörü diye bir konsept ya da kavram varmış.
Evet. Aynen, aynen.
Bu kabuslarla alakalı mıdır? Farklı bir şey midir? Bundan da kısaca bahseder misin?
Tabii.
Nedir?
Gece terörü kabustan biraz farklıdır. Tam olarak niye olduğunu bilmiyoruz. Hala sebebi tam olarak kanıtlanamamış durumda ama endişe ve korkuların, bazı durumlarda yeni ilaç kullanımlarının ya da hastalık sonrası yorulmuş vücudun neden olabildiğini görüyoruz.
Hmm.
Ama dediğim gibi tek bir sebebi yok. Arada olabilir, endişelenmesin anneler babalar. Bu durumda bebekler şöyle farklı bir davranış sergiliyorlar.
Uyanmıyorlar. Yani bebeğiniz hala uykuda.
Hımm.
Kalkıp oturabilir ya da yattığı yerde de ağlıyordur.
Hı hı.
Hatta inanılmaz çığlıklar atıyordur ama uyuyordur.
Hımm.
Yani onu geldiğiniz zaman görürsünüz zaten. Ve hareket halindedir. Böyle zamanlarda bebeği uyandırmamak gerekir.
Öyle uyandırmayacağız.
Aynen, güvenliğini sağlamak, yani o sırada kafasını başını bir yerlere çarpmasın, yanında olmak, beklemek, belki bir hafif hafif konuşmak, uykuya geri yönlendirmek için destek vermek, hani sarılmak değil.
Hımm. Tamam. Hımm. Sarılmak filan.
Dokunduğunuz ve sarıldığınız, onu tuttuğunuz zaman uyanır çünkü.
Tamam.
Mümkünse tutmayın.
Tamam, uyandırmıyoruz.
O sırada uyuyor çünkü. Ona dokunmamak, kendi haline bırakmak ama sesle desteklemek ve başını falan çarpmasın, güvenlik önlemlerini almak gerekir.
Hımm.
Ve böyle durumlarda ertesi gün konuşmayın deriz. Çünkü bebeğiniz, bebek değil artık çocuğunuz bunu hatırlamaz zaten.
Hımm. Çocuk. Anladım.
Kabusları hatırlarlar, korkuları hatırlarlar, bilirler ama gece terörünü hatırlamazlar.
Hı hı.
Hiç üzerinde durmayın ki daha fazla deşmeyin.
Hımm. Hı hı.
Zaten tekrarlar. Aynen.
Tetiklemeyelim yani.
Bir sadece ipucu verebilirim. Sürekli aynı saatte kalkıp gece terörü oluyorsa, kabuslarda da bazen işe yaradığı bunun görülüyor.
Hı hı.
Her gece 2'de istisnasız bu olmaya başladı. O saat gelmeden bir 10 dakika önce gidip bebeğinizi hafif bir uyandırın.
Hımm.
Ve sonra yarı uykuya, yani hafif bir dürtmek, başını sevmekten, biraz ayağını sevmekten bahsediyorum.
Yarı uyku. Hı. Hı hı. Tamam. Hı hı.
Tekrar bir uyku döngüsüne başlatın.
Hımm.
Bu uyku döngüsünü kırdığımız ve tekrar başlattığımız için o kabusu ya da o korku deneyimini ya da o uyku terörünü yaşadığı deneyimin olduğu anı pas geçmek, bypass geçiyoruz.
Başlatın. Hı hı. Pas geçecek. A, çok iyi.
O yüzden birkaç gece sonra artık görmemeye başlama ihtimaliniz yüksek.
Çok iyi. Böyle söndürebiliriz o davranışı.
Ay, ama bu lütfen düzenli olursa olsun. Yani bir kere oldu diye büyütmesinler.
Hı, tamam. Bir kere oldu diye ertesi gece uyandırmayın yani.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. O zaman yani uyku terörü kabuslarla karıştırmamak lazım.
Ben teşekkür ederim.
İkisi farklı konseptler.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Umarım siz de bebeklerde ya da çocuklarda kabuslarla ya da uyku terörüyle ilgili merak ettiğiniz sorulara cevap bulmuşsunuzdur. Melis Keşan'ı daha detaylı takip etmek isterseniz Instagram'da NYX Uyku'yu ziyaret edebilirsiniz.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Herhangi bir yorumunuz varsa her zamanki gibi aşağıda yorumlar kısmında paylaşın. Eğer Acemi Anne kanalına abone olmak isterseniz sağdaki logoyu lütfen tıklayın. Böylece yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz diyorum ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.